Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Ne yapıyoruz bugün? Bugün benim gazım var. Gazım yumurtayı kesti. İki gazımı bu yumurtaları böleceğiz. Bu sene fazla yumurta yapmadı nedense. Şimdi altına yumurta koyacağız. Yumurtamızı kaç tane koyacağız ve nasıl olacak? Hep birlikte izleyelim. Gurk kazı kaç günde çıkar? Gurk gazımız arkadaşlar geliyor hani. Gurk gazımız bir ayda kuluçkadan çıkar. Gördün mü yumurtaları?
Ne yapacaksın sen?
Bunları hiç yıkamadım, silmedim. Ve bunlarla birlikte yatacak.
Yatacaklar. Değil mi?
Anne selam et takipçilerimize.
Merhaba. İki tane var. Kaç günden hiç yumurtan yok.
Böyle resmimize de annemden. Çıkarım ama.
Hmm.
Ha, iyi. Gün aşırı yumurtlar gaz.
Yok.
Ve bir ayda çıkıp bir ayı
Tabağım oradan geliyorum.
35 günü de buluyor. Bir ay çıkmadı diye sakın elleme. Bir ay 35 bazen 38 günde bulu belli olmaz. Önüne yemini suyunu koyuyor. Kalkar kapısını aç. Benim sıkıntı olmaya. Yatıyor kalkıyor yatıyor kalkıyor. Doğal hayatta, yaban hayatta nasıl yaşıyorsa öyle yaşayacaklar. Hadi gelin hep birlikte koyalım. Gel anne.
Anne ne zaman gideceğim? Şimdi saçlarımı bağlayayım.
Gideceğiz sana gideceğiz dur. Gel. Hadi gel bakalım. Çabuk hanım. Bunları altına oraya alacağız.
Ye börekleri ye.
Kurt kadınla tavuk.
Kaç.
Gel.
Alim Paşa suyu bu suyu yemişsin. Ye. Girdi bak girdi.
Evet gördün ya bak gazımız.
Şöyle gel.
Gel. Bak anaç. Her yıl yatırdığım gazım. Yılda 2 sefer oluyor bu. Gurk.
Ağza bak.
Bak bak kızım. Al sen gir içeri anne. Bir şunu atalım. Bu görev bu sene şava düşüyor ya.
Isırıyor
Bir şey yapma sen, bir şey yapma dur.
Ben yemem hadi sen gel. Ben korkuyorum.
Ben ama şöyle alıverdim şuradan dur. Şöyle alıverdim ben.
Şey.
Dur kızım.
Isırıyor.
Bağıma çağır bağıma.
Seni baba çağırsın.
Dur.
Baba. Yere işer sonra birinde.
Dur kızım.
Isırıyor ısırıyor.
Dur.
Bilemiyorum.
<laughs>
Beni ısıracak. Arkasını dönse.
Baban gelsin. Baban geliyor baban.
Gazımız yatarken tüy atar.
Az önce o yandaydın yönü. Dönmüş.
Gazımız yatarken tüy atar. Tüy attığı için yuva yapıyor.
He?
Yuva yapıyor.
İşte öyle gelecek ya.
Nereye gelecek? O katmamız lazım.
He?
Bu gazı yatması lazım. Evet arkadaşlar annem bile şimdi. Dur yavrum. Dur. Anne bayatlarını al, bayatlarından go. Ya bayat tazelerinde şey yapma. 11 tane go. Annem oraya yatıyor almanın ya. İçeri koy. İçeri koy. Anne sen
Annenden gözükmeye kalkan içerisi.
yakın al şeyini, yakın al. Ya sen şu göster, ben göstereyim.
Yok annem imkansız.
O zaman imkansızsa ilişki bile olmaya.
Annem gözükmeye Hakan.
Takipçilerin görsünler, yeni yapanlar görsünler, göster.
Annem
Anne içeri girse ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi yumurtayı koyduk. 13 yumurta koyacağız altına bu sefer. Tekli koyuyor. Tamam. 13 tane oldu mu?
3, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13.
13 tamam. Yani orada 13 lira oldu. Hepsi 13 değil mi?
Ulan.
Aha.
O da diğerinin altına. Orada kaç lira var?
Diğerinin altına da koysaydınız.
Kaç.
O zaman hadi bakalım. Hadi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gel kızım. Hadi. Göster. Ha. Ha. Sevindi, sevindi. Sevindi. Hadi.
Gördün mü yumurtaları?
Diğer yumurta mı ki? Fazla mı koyduk altına?
Mutlama diyor be. İki yumurta var.
İkisini alsak diğer kaç tane var? Orada kaç yumurta kaldı?
Yürü kızım yok.
Yattı bak.
Ha, bu diğerinin altına. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Yattı bak, yattı. <laughs>
Tamam. 11 de burada var. 11 de burada var. Diğer altı 11 tane yumurtlamasa 11 tane diğer altına koyacağız. Bu da 13. şeyinci. Bu şimdi arkadaşlar tekrar anlatıyorum sizlere. Bir ayla 40 gün aralığında çıkar. Önüne yemini suyunu koyuyor. O kendisi yer. Kendisi dışarı çıkar. Suyu altı, suda ıslanıyor, yıkanıyor. Önemli değil yıkanması. Çünkü nemleniyor yumurtalar daha kolay çıkar yavrular. Efendim farklı da bir şey yok.
Kalkıyor Hakan, seni görünce kalkıyor.
O yapmaz, yatar şimdi o. O yumurtayı aldı artık altına. Siz yine bir aydan hesap edin. 32, 33, bilemedi 31. günde, 35. günde yavruları alıyorsunuz. Ama erkek gazı ne kadar iyiyse full çıkım oluyor. Benim geçen yıl çok iyiydi erkek ama o da köpek boğdu. Bakalım bu yıl geçen sene 12 yumurtada 12 yavru çıktı hepsinde. Ama öldüler. Soğuklarda fazla yaşamayalar. Bakalım bu nasıl olacak bunun şeyinde. Hep birlikte izleyeceğiz.
Başını suya var.
Bereketli bir gaz çıkımı olsun inşallah. Sen de yat. Uyu. Tamam. Oldu mu? 13 tane buna kaldı. 11 tane de ona. O da yumurtayı kesmiş. Bu sene yumurta fazla olmadı. Yumurta verimi bu sene fazla olmadı. Fazla yumurtlamayla bunlar. Annelik gördünüz mü? Tekerek koyuyor. Tekere etrafına dolduruyor. İçine saman koyuyor. Onlar yumurta dökemez o zaman. Dökmezler yumurtayı.
Oğlum ne haber? Ha?
Ne haber? Gözleri var uykudan var böyle var kırmızı kırmızı olmuş.
Hadi gidelim gel.
He.
Evet arkadaşlar.
Gözleri kıpkırmızı. He.
Bakalım Ali Bey nerede? Ali Bey gelecek mi bakalım? Hadi bakalım gidelim biz. <laughs> He?
Eren geliyor bak. Eren geliyor o taraftan.
Oo Erencim. Yakışıklı.
Gir içeri.
Hoş geldin. Yakıyorsun yerleri lan. Adamım benim.
Balta alacaktın.
Balta. Şavkenge gol. Şavkenge gol oğlum o blue. Bu nişan boyu bu altını alır. Allah inşallah. Heh. Hadi. Bol bereketli çıkımlarımız olsun inşallah. Yavruları güzel çıkar. Güzel güzel yavrularımız olsun. Allah güzel güzel günler göstersin inşallah. Oldu mu kızım? Tatlı kızım. Oldu mu yavrum? Tamam mı? Ah benim güzel kızım. Güzel kızım benim. Hadi. Hadi görüşürüz, oldu mu? Tamam. Ah benim. Hadi tamam kızım.
Bir tane daha var, onu bakın. Bu da var da.
Nereye? Boş. Ha, orada kocaman ağacı kesiyor ya.
Hangi bir ayağını saplı yüzleri kesmiyor. O uzun saplı geliyor.
Hadi görüşürüz, sağ olun.
Eren. Eren. <laughs> Hadi görüşmek dileğiyle inşallah. Tamam kızım, tamam, anladım ben seni. Tamam yavrum. Sabahattin gidiyor. Barış imzaladınız mı?
Ne yapıyor? Kolaları. Hadi kola, hadi kola.
Oo.
Ben sizin gibi zengin değilim.
Valla ben satma pazarına.
Abo, duydun mu bak. Sabahattin Usta bize şey yapacak mı?
Geçiyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ta şimdi geçmiş olsun diyorsun. Aşk olsun.
Ben de kendi iki bazen fazla.
Haber oldu mesela kaç kere Ankara'dayken.
2 ay oldu.
Ankara'dayken mesela şey söyledim ya.
Aa, sen hoca yapacak mısın üstün çatısını?
Dışarı dışarı. İçeride dışarı kız haline.
O zamanlar gelsin.
Tahtayla.
Daha iyi şimdi.
Yanlar açık olacak.
Şey değil mi beyaz?
Tamam mı? Daha iyi şimdi.
Yanlar açık olacak biraz.
Evet.
Doyurmayın.
Üzeri çatı olacak.
Yüzü beyaz olmayacak.
Hatay ama.
Doyurmayın.
Tahta alırız be.
İyi sus o zaman sen.
5-10 üstüne çatı.
İyi tamam. İyi görüşürüz.
Ah gidiyorlar.
Aa bak. Bunu ilgili var.
Oğlum bak kurbanlık kimse bula. 5-6 kişi tamamlaydım.
Ha. Ha.
7 kişi ama 7 kişi.
Yok yama.
Yok be ya.
İnek araba geliyor.
Şey neydi? Kıvanç mıydı bu?
Kıvanç Kıvanç.
Tohumcu teyzede kurban varmış arkadaşlar. Kaç kişi inek? Kaç kilo inek?
Fiyatı.
Bakıyı çekecek bakıya.
Ya aramadım.
İnek kaç kilo?
Aramadım da.
Bakma geleceğim yine ben arabayla.
Oo. Şş, kaç kilo inek?
200 değil abi. Tacir baktı da.
Ha.
Şimdi 200 değil ama.
İyi tamam, sen ineğe bak. Buluruz kurbanlık.
Ama şey kimse bulmaz lazım.
Bir şey yapmadım.
Ha tamam. Kullanılır şey söyleriz.
Böyle 3-4 kişi PKT kapı.
Tohumcu teyzenin kurbanı varmış. Kurbana gireriz inşallah.
Hayır gideceğim.
Nasıl ne o öyle oğlum? Nerede?
Kim?
Bakıma girdim bakıma.
Baya.
Bak.
Ne diyorsun?
Aa.
Oğlum sen gari diyorsun bakımı değil.
Siyah değil mi şimdi ya?
Kim? Ben varım.
Siyah değil mi oğlum?
<laughs> Bizim kahverengi almış kahverengi. Ne zaman?
Bırak şunu be. Ne yere o?
Siyah yakışmıyor bana.
Aa çok güzel.
Bu ya bakın gençler, nereye gidiyorsunuz?
Siyah.
Sabahattin amcam iyi maşallah.
Yapma lan.
Aa.
Bisiklete tepme.
Tamam tem.
Tep.
Kıvanç mısın nesi?
Sağlam değil tekerlek patlak ne?
Şuna bir de çizgi attım şunlara.
Benim değil.
Ne?
Uşağı veriyor. Yavrum yerine çok kıymetli oluyor bunlar.
Öyle diyelim ya.
Uşağı veriyor. Çok seviyor beni o.
Benimkiler büyüdüler şimdi. Büyüyünce sevinmedi ama.
Ya biri de kocaman oldu. 12 yaşında.
Fizik dışarıda geliyor.
Ya Ali sana bana geliyor.
Bir tane gel. Canım Allah seni.
Sana var ne işin abi?
Bak Kıvanç. Uuu. Gitti Kıvanç.
Çizik atılıyor şu an değil mi oğlum? Şu an gezmeyecek birazdan.
Burayı ne yaptı böyle oğlum?
Yoksa düzlenecek.
Araba yeri.
Arabaya buradan yol olacak.
Ta gelecek bir kamyon ta gelecek.
Bu yana.
Ha. O yandan değil şimdi şuradan.
Kalan bilmiyorum kalan neyle kalan.
Şöyle.
Burada.
Ha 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 ha.
Ha buradan doğru da ileride buraya bir şeyler götürürüz anlamadım.
Burada böyle olmaz ki çamur içinde.
Bak gelecek çakıl gelecek bak düzlenecek tespih olacak.
Epey sıkıştı o zaman var. He? Araba burada araba girecek buraya araba.
Çamurda öyle mi oldu anlamadım. Bir araba dökeceğim ne? Bir araba ta dökecekler.
Vah benim.
Kalkacak bu araba anlamadım.
Hüsnü abim kendine çok iyi bak. Çok selam söyle Hüsnü abim.
Ne de Hüsnü mü lan?
Sakın ha sakın ha Tohumcu teyzeyle kavga etme.
Ahmet
Bak bilmem artık. Ali'yle şafak kavga ediyor zaman. <laughs>
Anne de.
Daha iki ikiz birbirinden kavga ediyorsunuz.
Maşa.
Hüsnü Akıcı. Hadi kendine iyi bak. Kurban da sendeyiz değil mi?
Vallahi bilmiyorum ama kimse bulabilsek.
Tamam.
Ya korkmayı da sorsa ya.
Aa
Aa.
Herkesin söylenmiyor be.
millet daha erken değil erken.
Erken oldu mu be?
Sen fiyatını koyma.
Ya millet erken değil ya.
Şimdi fiyatını koyma sonra çıkarırsa zaten herkes çıkar.
Fiyatını ayarlamış.
İşte onu ayarlayalım. Ona göre bize söyleriz.
Şeylere cam baktınız mı?
He?
Aa daktu.
Şeffaf cam.
Evet.
Gördün mü?
Ha takıldı işte oraya.
Görersin bakarsın.
Aha takıldı.
Araba.
İyi hadi. Selam söyle dostum.
Hadi selam söyle.
Hadi selam söyle.
Bu sene kurbanda tohumcudayız.
Et aldı et. Siyah torbada var.
Et mi? Bu siyah et almaz.
Oo.
Siyah torba siyah.
Eyvah.
Ha, onun etidir o.
Ha ha.
Doğru. Neyse.
Hadi bakayım, görüşmek dileğiyle.
Hadi güle güle.
İki adam alışveriş yapmış bugün.
Yedi yaptı.
Bu alışveriş yapmış.
Yalpa yapıyor böyle. Tokozları değiştirdi.
Ay.
Okoz mu ya?
Aa, yalpa yapıyor böyle, onu yaptı.
Kıvanç bak yalpı yapıyormuş oğlum.
Yap yerleri şey yaptı.
Ama sen şey kızart yürü hadi ben.
Kıvanç yalpı yapıyormuş.
Bunları alma.
<laughs>
Ma.
Ben gidiyorum, ben yoruldum. Sen şey onu kömür ben elim koy.
Bu sene tohumcuda mısınız kurbanda?
Şey böyle şey yaptı, avurdu.
Şşş. Tohumcuda mısın bu sene kurbanda?
He, bilmiyorum, bakacağız oğlum.
Allah. Vay Akın abim gidiyor ya. Akın abim gidiyor. Nebat havaları.
Gayet çeker oğlum.
E bakayım, alamadı alamadı. Kıvanç sen çıkaramadıyız ya.
Evet.
Aa.
Çıkarma değil. Şey, düşürmüş bunu, şeyini şey yapmış oğlum.
Gel Kıvanç. Ay.
Bak, al bunu da.
Abla ne yapıyor?
Aha.
Ispanak bir şey değil mi?
Bir şey altını yap. Sen sandık yapsaydın kızım.
Hadi yiyelim.
Sen bezer diye.
Bu kadar bezenle aç koy. Evet, burada da tavuk.
Ben yedim ya daha. He?
Evet arkadaşlar, biz gazı yatırdık.
Ben.
Yatırdık ama bir de evde ıspıt yapıyoruz değil mi anne? 20 defa yıkadım şu ıspıtı. 21. annem yıkaya. Bakın böyle arkadaşlar. Dağ otu bu. Çok incelikli ama köklü güzel. Bak ince ince açtık arasını.
Tuz at nereden? Tuzdan bilsin bu.
Duştan haşlayacak, tuzdan haşlayacak mı?
Aha.
Canım çekti bugün akşam sebze yesim geldi. Ot yeme arkadaşlar. Bakın bu doğal dağlarda yetişen ot bu. Ispıt. En güzel zamanı bu şimdi. Çünkü tam büyümeden yediyiz yediyiz değil mi anne?
Ha. Hı.
İyi oldu ya. Ben şimdi sadece ot yiyeceğim, canım çekti. Sebze. Gazları yatırdık. Gaz gezi üzerine örtmüş ama gaz.
Örtmüş mü?
Örtmüş.
Yatacak herhalde.
Yatacak yatacak. Ya, yatıyor ya. Gaz yatıyor.
Niçin kalkmış o?
Ha?
Niçin kalkmış o?
O kalka kan doyuran ne? O devam kalkacak. O hep böyle. Yumurta unutmaz ama o. Ama altın kabul etmiyor. Bakmalar ne?
Kabul etmiyor mu?
Altına yumurta bakmalı. Eğer yumurtası diğer gaz. Bu sefer de yumurta gaz çoğul altında yumurtalar karışıyor.
Kalem kalem.
Yarın şey yapmalı onları. Ben yapamıyorum ki.
Hı, yapar be.
Nasıl olacak bilmiyorum. Dışarıda ezanımız okunuyor arkadaşlar. Akşam oldu. Bakın yere gaz çıkıyor. Buhar çıkıyor.
Hayat böyle bir şey. Dünya devir daim. Halil gidiyor herhalde. Ay Halil benim. Halil bu olması lazım. <laughs> Halil mi ki? Kardeşçim. Halil korna çaldı ne?
Tamam.
Geçtiler aldı az önce. Çağırmaya gidiyor herhalde. Halil sandım bunu.
Şurada gidebilirsin. Ya şunu börek yapalım.
Oo çok bile. Anne çok o.
Değil mi?
Çok. Bence çok fazla. Temizlerse kaybol ama.
Aha.
Ekmeğimi gene fıngır attım bak be.
He?
Ekmeğimi fıngır atıyorum gene. Maşallah geliyor benim.
Sen ekmeği çıkar mı hemen?
Odudu. He?
Sen ekmeği çıkartıyordun.
Çıktı mı çıkardı?
E orada.
Hepsi çıkardı bu.
Aa.
Hepsi çıkarmasa keşke. Isıttım şurada da öyle yerim ben.
Nasıl bir şey birazdan yersin.
Buzla dursun anne.
Koy buzu burada bir şey olmaz.
Ha çıkarız da. Annem şimdi pırasaya şey yapıyor. Burada ıspıdı annem tuz atmış haşlaya arkadaşlar. Aralarını açtık. Gecenin ıspıt yapıyor saat 8'de.
Annem bunu yapsın bakalım. Şimdi anam pırasayı kavuracak. Sarımsak da içine sarımsak at. Alır mı? Yine 5 6 5 baş. Ah. Biraz 3-5 baş at içine kavururken pırasayla. Bir de içine yumurta kırarsın.
3 tane için, 3 tane için.
3 mü? Çok yumurta alıyor mu be? Sen yumurta topladın, ne yaptın yumurtaları?
Sevda.
Taze yumurtalı veriyorsun. Biz tazesi alıyoruz.
Burada, taze burada. Hayatları öyle. Yumurtalar küçük küçük doğruyorlar. Yani kesiyorum bilmiyorum.
Yo, şeydeki güzeldi.
Şöyle. Yok onlar güzeldi canım. Dün aldım iki de küçük aldım.
Evet, burada yumurta şeyimiz haşlansın. Anam şimdi pırasayı kavuracak. Akşam da size gösteriyorum.
Hepsi yapacağım dedik ya.
Gazı arkasını ekleyeceğim size arkadaşlar bunu da. Güzel hamcuklaya hamcuklaya yerken içlerinin yapraklarını. Böyle arkadaşlar. Nasıl oluyor bu dağ ıspıtı da? Bu haşlıyoruz, süzüyoruz. Sonra pırasayı kavurduğumuz içine atıyoruz. Tekrar kavuruyoruz, o kadar. Çok yağ atma anne.
Nerede? Soğanı bir güzel diyorum ya.
Soğan dolu ya. Afiyet olsun bakayım.
Soğanı bir deneyeceğim ben de böyle.
Pişince de gösteririm ben size.
Yo bu ısıt başka.
Oo arkadaşlar. Uf, sebze. Sebze yiyesim geldi.
Bu.
Bunu da yiyeyim de bari. Bu senenin sebzesini. Vay vay vay. Dağ ıspıtı, yumurtalı dağ ıspıtı. Nasıl baba, iyi mi?
Yemek iyi.
İyi değil mi?
Öyle ben nerede ya?
Ana o şey yan yapmış, şunu düzeltseydi.
Bacak çıkmış bunu.
Yo, ekmek ters sürür.
Isınmış ısınmış ama.
Isınmış mı?
Isınmış ha.
Ha iyi, kapalı.
Teyze çıkar ben de boyuma yetişmez oraya.
Priz çıkarır bari.
Bunda
Tam tahıl undan.
Kumaş nereden geldi?
Ispıt. Dulu teyzen getirmiş. Ha, tam iyi yapmış vallahi.
Hı?
Öyle tam öyle biliyor.
çıkarsın arkamda ya.
Çıkarım ben anne, çıkarım. Bir şey bu da zora geldim, bir şey yapamıyorsun yani.
Benim boyuma yetişmiyor oraya. Aşağı gitseniz onu. Yana oranı ya öyle.
Kız yaram onun altı yüksek görmüyor musun? Bak altında 5 santim şey varmış. Şöyle bunu çıkaramıyorum 2 dakika. Aa bak çıkmış.
Elektrik malzemesi orada. Onlar hep var. Üstüne baba yana üstüne baba.
Aa. Ne yanacak?
Her yana.
Yanmaz. Yanmaz. Evet arkadaşlar, bizlere afiyet olsun. Bakın akşamdan sabaha
Şaparım al elinden yine.
Ya yemek yedim ben yemek yemeği benim kendi suyum o.
böyle bizlere afiyet olsun. Kendi tabağında o. Yeni yersin.
Allah Allah. Elinden yerim, avuldan yerim.
Aa, değil mi baba?
Tabii.
Rastuk.
El benim diyorsun. Tabak benim diyorsun.
Aa, tamam.
Kimse karışamaz. Doğru söylüyorsun baba. Ye.
Çanta.
Nasıl yersen ye babacığım. Afiyet olsun sana.
Tamam.
Hadi bakalım dostlar buyurun bakalım.
Taş.
Bakın böyle.
Yapıldı çakmalı.
Koklu bu. Koklu koklu. Alamadım, yumurtası yapışmış. Bakın böyle.
Yumurta az gelmiş ona.
Yok be. Bu yumurta mı onu? Gerekmez.
Oy aman.
Böyle güzel gelen afiyet olsun.
Köpek yiyeyim lan.